Selam sevgili takipçilerim. Amerika'da bir Türk kanalıma hoş geldiniz. Ee, şu an şu kışın, bu şu soğuk havalarda biliyorsunuz ki en çok e, karalahana çorbası sevilir. Hele de hava çok soğuksa şöyle mis gibi bir karalahana çorbasını kimler istemez ki diyeceksiniz. Ee, ben Karadeniz usulü yapıyorum. Şöyle kısaca bilgi vereyim. İçerisine mısır karıştırıyorum. Şu barbunya renkli fasulyeden e, karıştırıyorum içerisine. E, birazcık mısır unu en e, kaynadıktan sonra çok azıcık bir bulgur koyuyorum. Şöyle bir avuç kadar, içerisinde tane tane olsun diye. E, tuzunu, her şeyini koyduktan sonra ben kuyruk yağı sevmiyorum. E, Karadeniz'de kuyruk yağı çok seviliyor, çorbalarında olsun, diple yaparken. Ben nedense onu bir türlü sevemedim. İşte e, onu kullanmıyorum, kuyruk, kuyruk yağı koymuyorum. En son e, çorba hazır olduktan sonra üzerine kırmızı pul biberi tereyağında birazcık soteleyip, yani kızdırdıktan sonra biz Karadeniz deyimiyle beraber üzerine döküyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Burada sizlerden bir isteğim var. Mesajlarda siz hangi yöreden bunu izlerseniz veya siz karalahana çorbasını nasıl yapıyorsunuz? Farklı bir şey, farklı bir püf noktası istiyorum sizden. Yani siz ne şekilde yapıyorsanız bana yaptığınız çorbadan yeni bir püf noktası, onu da denemek istiyorum. İşte ben şöyle yapıyorum. İçerisine bunu koyarsanız çok daha güzel olur ya da böyle yaparsanız çok daha güzel olur diyebileceğiniz bir püf noktası istiyorum. Hangi şehirden katılıyorsunuz? Siz nasıl yapıyorsunuz? Ee, ne şekilde yapıyorsunuz? Mutlaka böyle küçük notlar olarak bana yazarsanız, mesajlara yazarsanız ben de sizin mesajlarınızı tek tek okuyacağım. Ve dinleyen, bu videoyu izleyenlere de en azından bir fikir olur. Şimdi kış geldi biliyorsunuz, karalahana zamanı. Bazen bulunmuyor, bazen karın altında köylerde çıkarılıyor. Ama yerini hiçbir çorba tutmuyor. Ha diyeceksiniz bu sizin fikriniz, belki sevmeyenler de çıkabilir ama yüzde doksanı seviyor bu çorbayı. Tabii ki bunu yaparken de ben şu an Amerika'da yaşadığım halde haftada bir kere mutlaka yapıyorum. Neden yapıyorum? Gerçekten çok seviyorum. Bahçemde de karalahana yetiştiriyorum. Ee, onu da zaten gösteriyordum size. Bazı videolarımda görmüşsünüzdür. Ee, en sevilen çorbalardan bir tanesi. Tabii ki ikilisi ne olabilir arkadaşlar? Mısır ekmeği. Bakın mısır ekmeğimi de fırına attım. Şöyle göstereyim. Oh, mis gibi de mısır ekmeğim var çorbanın yanında. Olmazsa olmazımız. Hayır, şimdi bunu çorba olarak yaptık. Yanına bir de yemek yapacağız. Siz karalahana yaptığınız zaman yanında e, ne yapıyorsunuz yemek olarak? Ne gider yanında? Bir fikir alayım şimdi sizden. Bu videoyu şu anda paylaşacağım. Çektik.